Arkadaşlarımı tanımamışsınız. Okularımdan kimse kaçamam. <laughs> Kılıcımın tadına bakın. <laughs> o salak arkadaşlarımın seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun? <laughs> Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. <laughs> Okularımdan kimse kaçamam. <yapacağımı. gülüyor> Kılıcımın tadına <gülüyor> bakın. <gülüyor> <laughs> o salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun? Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. Okullarımdan kimse sokacak? <laughs> Kılıcımın tadına bakın. <laughs> Salak arkadaşlarımın seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun? Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. Okullarımdan kimse kaçamaz. Kılıcımın tadına bakın. <laughs> Sen? O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun? <laughs> Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. Okullarımdan kimse kaçamaz. O salak arkadaşların seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun? Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. Okullarımdan kimse kaçamaz. Kılıcımın tadına bakın. O salak arkadaşların seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun? Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. Kokularımdan kimse kaçamaz. <laughs> Kılıcımın tadına bakın. <laughs> o salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun? <laughs> Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. Kokularımdan kimse kaçamaz. <laughs> Kılıcımın tadına bakın. O salak arkadaşların seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun? Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. Kızlarımdan kimse kaçamaz. Kılıcımın tadına bakın. <laughs> salak arkadaşların, seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun? Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. Okullarımdan kimse kaçamadı. <laughs> Kılıcımın tadına bakın. <laughs> o salak arkadaşların, seni bizden kurtarabileceğini <laughs> mi sanıyorsun? <laughs> Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız. Okullarımdan kimse kaçamadı. <laughs> Kılıcımın tadına bakın. <gülüyor> <gülüyor> o salak arkadaşın seni bizden... Gösterdim diye. Var <laughs> mı?